Son günlerde KHK ile ihraç edilenler arasında maalesef ki intiharlar, kansere yakalanma olayları çok artıyor. Maalesef istatistiklerimiz de bunu böyle gösteriyor. Büyük bir üzüntüyle karşılıyoruz ama bunu kabul etmiyoruz. Kesinlikle böyle bir şey olmamalı, değil mi? Arkadaşlarımıza hatırlatıyoruz. Yeis yok, üzüntü yok, geri adım yok, çözümsüzlük düşüncesi yok. Hayır, hepsini hep birlikte aşacağız. Mücadele edeceğiz arkadaşlar. Gayret edeceğiz ve aşacağız. Bu bir dönemdir, geçecek. Dişimizi sıkacağız ve inşallah bunları atlatacağız. Maddi manevi sorunlarımızı paylaşacağız arkadaşlarımızla. Ve tüm KHK'lılara, KHK'lıları sevenlere, yakınlarına, akrabalarına, çevrelerine de sesleniyorum. Lütfen çaresiz bırakılan, ötekileştirilmiş insanlarımızı sahiplenelim. İş anlamında, psikolojik anlamda çözümler bulmaya çalışalım. Biz hep birlikte bu sıkıntıları aşacağız ve başaracağız. Geri adım yok, üzüntü yok ve inşallah güzel günler bizi bekliyor.